Amir olan Sayın Hasan Yanık. Sayın Muhtarım, çok teşekkür ediyorum. Bizi pozitif enerjinle karşıladın. Bugün Burcu Burcu Kültür Kokan, değerli hocam Himmet Yanık'la beraber, dernek başkanımızla beraber Himmet Baba'nın hakkında bilgiler aldık. Selçuklu mezarlarını çektik yönetmen arkadaşımızla. Şimdi eminim fırın tava gelince hamur biter, sorun çözülünce ömür biter ama insanlar her şeyin en güzeline layık. Köyünüzün sorunları, Sayın Muhtarım.
Çok teşekkür ediyorum STV aracılığıyla Kümbet Mahallesi'ni Türkiye ve dışarıda tanıttığınız için. Muhtarların hiçbir zaman sorunları bitmez. Onun için en önemli konulara değinmek istiyorum. Birincisi, Türkiye genelinde gezdiğimizde iller arasında bölünmüş yolları yapılmayan yer kalmadı.
Evet muhtarım.
Çok büyük kazalar oluyor. Eskişehir, Afyon şehirler arası bölünmüş yol neden yapılmıyor? Bunu yetkililerden yardım istiyorum. Bu sorunun çözülmesini istiyorum.
Yani insan sağlığı bu kadar ucuz değil.
İlk önce yol dedik, medeniyet dedik. Medeniyetse bu Eskişehir Afyon yolunun bölünmüş yol yapılmasını istiyoruz. Köyümüz 450-500 nüfus artı taşımalı okul var 8 yıllık. Çevre köylerden de öğrenci ve öğretmen geliyor. 650-700 nüfus oluyor. 5 yıldır yetkililere söylüyorum. Sağlık ocağımız karşıda fakat ebemiz boş. İçinde kimse yok. Bu köyümüz %80'i 60-70 yaş üzeri yaşlı olduğu için herkesin her gün iğne ve tansiyon yaptırması gerekiyor. Buradan 20 liraya, 30 liraya, 50 liraya taksi tutuyor. 10 kilometre 40'ya gidiyor. Yetkililerden köyümüze ebe gönderilmesini istiyorum. Belediye yasalarına gelince belediyelerden çok büyük sıkıntılarımız var. Büyükşehir yasası gelen İller Bankası'ndan nüfus sayısına göre benim burada vatandaşımın hizmet yapmak için belediyelerin aldığı paralar ne oluyor? İlçe belediyeler hizmet yapıyor. Hasan Kalın'a çok teşekkür ediyorum. Fakat büyük şehirden çok sıkıntılarımız var. 5 yıl dilekçe veriyorum. Vatandaşım benim ulaşımdan yararlanamıyor. Bugün başka mahalleleri taşıyor da Kümbet, Karören, Kırka bu havale neden taşınmıyor? İkincisi, suları saat bağladılar. Pekala bu vatandaş suyunu nereye akıtacak? Altyapı istiyorum, altyapı vermiyorlar. Yapmadılar.
Doğalgaz için dilekçe verdim. Vatandaşım yaşlı, odun çıra yakamıyor, 40'aya geldi. Yetkililerden çok büyük yardım ediyorum, istiyorum. Kümbet'in de doğalgazla buluşmasını istiyorum. Köyümüzün mezarlığı var. Mezarlık duvarlarımızın yapılması için belki 200 senelik, 3 senelik atalarımızın, dedelerimizin yaptığı kanılarla getirdiği koskoca taşlarla yapılmışken şu anda takım, taklavat, alet, her şey varken neden yapılmıyor? 5 yıl dilekçe veriyorum mezarlık duvarlarımızın çevrilmesi için. Şu anda Büyükşehir Belediyesi'nden hiçbir sonuç alamadım. İçinde köpekler, kediler geziyor. Bu vatandaşın aylık olarak İller Bankası'ndan ilçe belediyeler, il belediyeler istikakını alıyorsa insanlara da hizmet versinler. Öbür dünyada bu alınan istikakların hizmet yapmadığı için mobalını nerede verecekler hocam? Köyümüzün sit alanı sorunu var. Çok yıkılması gereken binalar, çirkin görüntüler, tehlike oluşturan binalar var. Bunların yıkılmasını istiyoruz. Güzelleşmesini istiyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Muhtarım, çok teşekkür ediyorum.
Hocam. Bir de köyün girişinde bizim şu anda imar planları devam ediyor. Yeni yerleşim alanı var. Bunun da bir an önce gerçekleşmesini istiyoruz. Yoğun şu anda 500-600 tane Eskişehir'de köylümüz var. Emekli olacak ama olmuş yeri olmadığı için köyümüze gelemiyor. Muhtarım köye gelsem ben evimi nereye yapacağım diyor. Onun için Afyon Eskişehir yol üzerinde bulunan yerlerimizin bir an önce imar planları bitip vatandaşa hizmet sunsun ki vatandaş da gelsin, köyler canlansın, köyleri canlandıralım. Köylerimizde çok sıkıntı var. Kimse durmuyor. Şehirlerden dönüş yapamıyoruz. Buğday fiyatları ucuz. Geçen yılki fiyatlarla aynı. Üretici tarım kredilere borçlarını ödeyemiyor. O yüzden topraklarımız kısıtlı. Birer degar, ikişer degar yerler var. Topraklarımızda bir reform olmasını, genişlemesini, büyümesini, tarımın daha elverişli hale getirmesini istiyorum hocam. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Dertlerimizi dinlediğiniz için.
Rica ederim. Biz her zaman sizlerin sesi ve gözü kulağıyız. İşte sayın izleyiciler, sayın yetkililer, köyden kenti önlemek için Sayın Muhtarım Hasan Yanık ne kadar güzel söyledi. Sit alanı Allah korusun bir tehlikelere mal olacak. Evlerimiz yıkılsın, bize yeni yer gösterdiler ama imara açmadılar. Bir an evvel açsın ki bu köyde doğup büyüyüp emekli olanlar biz köye gelemiyoruz, evimizi nerede yapacağız? Bize yer göstersinler. Biz yine kentten köye göç etmeye hazırız derler. İşte size söylüyoruz estv olaraktan düğün bizim oyna kızım değil, köy de bizim, kov da bizim.
Bu kültür bizim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına bir dahaki köşe bucak hikayelerde buluşana dek sağlığınız daim, yolunuz açık olsun.